Evet, iyi günler anne ve anne adayları. Tüp bebekte hamile kaldınız. Hayırlı uğurlu olsun. Peki geldiniz doktor, dediniz ki hocam ben işte tüp bebekte kaldım ama bebeğin genetiğine de bakılmıştı. O yüzden benim ikili test, üçlü test, dörtlü test, fetal DNA testi gibi bir şeyleri yaptırmama gerek var mı? Zaten genetiği normal. Değil. Büyük olasılıkla normal denir. Çünkü bebekten ufak bir biyopsi alınır. O da bebeği 120 parça düşünün, sadece bir parçası. Dolayısıyla bu sonuç size büyük olasılıkla bir şey yoktur, büyük olasılıkla vardır diye söyleyecektir. %100 garanti etmez. Ultrason bulguları önemlidir. Yine perinatoloji uzmanına gideceksiniz. 12-13. haftada bebeğe bakacak, ense kalınlığı vesaire. Gerekirse ikili test yine yapılacak. Gerekirse DNA testi yine yapılacak. Dolayısıyla ultrason önemlidir. Ultrasonda hele ek bulgu görürse gerekirse girişimsel müdahale bile yapılabilir. Dolayısıyla zaten ben genetiğine baktırdım. Dolayısıyla genetikle ilgili hiçbir şey yaptırmama gerek yok. Mantığı doğru değildir. Kendinize iyi bakın.